Engelliliğimi hiçbir zaman ön plana çıkarmadım. Hiç küsmedim hayata.
Türkiye Sakatlar Derneği Samsun Şube Başkanı Hayriye Hakyemezoğlu ve dernek üyesi Kadriye Yüksel, hayat hikayelerini Haber55 TV ile paylaştı.
56 yıldır engelliyim.
Ben hiç yürümedim. Yürümenin ne olduğunu bilmiyorum.
Hayriye Hakyemezoğlu, tam 2,5 yaşındayken zatürre hastalığına yakalandığını ve o hastalığın ardından hayatının değiştiğini söyledi.
9 aylıkken yürümüşüm. 10 aylıkken konuşmaya başlamışım. 2,5 yaşına kadar yürümüşüm. 2,5 yaşında zatürre hastalığına yakalanmışım. İstanbul'a götürmüş ailem beni. O zaman İstanbul'dalarmış. Ben babaannemin yanında dururken hastalanmışım. Doktora götürmüşler beni. Bana doktor iğne yapmış. O zamanlar iğnenin adı neyse onu bilmiyorum. Ertesi gün öğlende çalışıyormuş annem. Eve gelmiş. Hayriye nerede diye soruyor. Babaannem diyor ki Hayriye yatıyor daha kalkmadı diyor. Annem yanıma geliyor. Benim kafam dahi tutmuyormuş. Hiçbir yerim tutmuyormuş.
Hastanede zatürre hastalığı için kendisine yapılan yanlış iğne sonucu engelli olduğunu hatırlatan Hakyemezoğlu, yaklaşık 56 senedir hayatına engelli olarak devam ettiğini kaydetti.
56 yıldır engelliyim. Ben kendi adıma hiçbir zaman üzülmedim. 9 yıl öncesine kadar koltuk değnekleriyle gezebiliyordum. Boyun fıtığı ameliyatı oldum. Kendi hatamdan dolayı tekerlekli sandalyeye oturdum. Ben ulaşılabilir her yere ulaşmaya çalıştığımdan engelliliğimi hiçbir zaman ön plana çıkarmadım ve kendi hayatımı kendim idame ettirdiğimden, hiçbir yardım almadan, Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki dağına göre karını veriyor. İki evladımı da tek başıma kendim yetiştirdim.
Dernek üyesi Kadriye Yüksel ise geçirdiği menenjit hastalığının ardından engelli olduğunu dile getirdi.
Doğduktan 7 ay sonra menenjit hastalığından dolayı engelli kaldım. Tabii o yıllarda salgın varmış, menenjit salgını, aşı falan da yok. Ama ben çok şanslı bir çocuktum. Ailem elinden geleni yaptı. Hatta diyelim ki olanı harcadılar beni kurtarmak için ama hiç çaresi olmayan bir rahatsızlık. Benim dizden aşağısı. Sadece yürüyemiyorum kalkıp. Ama binlerce şükür olsun hiç kendimi engelli gibi görmedim. Hatta bu dernekle tanışmadan önce tek engelli kendimi zannediyordum. Ben özelim diyordum kendi kendime. Allah beni özel yaratmış diyordum. Kimseyi görmüyordum engelli. Dernekle tanıştıktan sonra tabii ki bir tek benim olmadığımı öğrendim.
Engelli olmaları onların yüzündeki mutluluğu silmeye engel olamadı.
Ben kendimi engelli olarak görmüyorum. Yeter ki bana engel çıkarmasınlar.
Hiç kimsenin teminatı yok. Yarım saat sonrasına ya da 5 dakika sonrasına. Temennimiz Allah hiç kimseye engelli yapmasın. Ancak Engelli olmadan da bence sağlıklı insanların da engellilerin yaşadıkları zorlukları, neler yaptıklarını gelip görsünler. Samsun'da engeller için yaşanabilecek bir şehir olarak düşünsünler. Bu zamana kadar Samsun'da engeller adına tabii ki de biz kötümser bakmıyoruz. Güzel şeyler yapılıyor yavaş yavaş. Bundan sonra da güzel şeyler olacağına inanarak çalışmalarımıza devam edeceğiz.